Herkese iyi geceler, sana günaydın sevgilim. Sebebi yoksunluk olsa gerek. Hatırını sormuyorum çoktandır aydınlığın. Kestim merhabayı uçan kuştan, cama sürünen kediden, falandan filandan. Yani herkese aydınlanan gün ruhuma karanlık. Herkese iyi geceler, sana günaydın sevgilim. Ucu kaçtı içime hapsettiğim sabrımın. Ne zamandır, ne zamandır almıyorum kalemi elime. Yazsam diyorum da kelimeler hükümsüz. Hükmümü kesiyorum her akşamüstü. Yarı aydınlık gün, yarımı deşiyor yoksunluk. Yarımı deşiyor. Herkese iyi geceler, sana günaydın sevgilim. Hani derler ya neren acırsa oradadır canın, İnanmıyorum. Bu akşam düştüm işe gelirken. Ellerim ceplerimdeydi sanırım ondan. Hala canım göğsümdeydi. Yırtılmıştı pantolonun diz kapağı. Ilık bir hoşluk süzüldü paçama doğru. Bastırmadı paçamdan akan yoksunluğunu. Biri halimi sordu ama bakmadım yüzüne. Geçiştirdim iyiyim diye. Oysa iyi değilim sevgilim, iyi değilim. Düştüm ve göğsümde ağır bir sancı. Herkese iyi geceler, sana günaydın sevgilim. Sokaklar işe gidiyor, dolu dolu adımlar. Ben bana kavuşmaya, ben benim olmayana. Benliğimdeki yoksunluğuma. Herkese iyi geceler, sana günaydın sevgilim. Bana hepten zifir gün, yarı aydınlık bir zamanda yarama tozlu hatıraları basmaya. Uyandırmayın beni, uyandırmayın, uyandırmayın.